Şimdi bir son dakika haberinin olduğunu bana iletti Süper Magazin ekibi. Ünlü bir şarkıcının ailesiyle yaptığı bir röportaj yapmış. Bakalım o şarkıcıyla ilgili hangi detayları öğreneceğiz.
Aleyna, sen orada programımızı güzel güzel sunarken biz de annen ve kardeşinle birlikteyiz. Sana dair bilinmeyenleri öğrenmek için buradayız. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Şu anda kızınız programımızı sunuyor. Bu konuda becerikli midir? Her konuda becerikliyim der ama.
Ee, bence bu konuda da iddialı. Ee, öyle düşünüyorum. Kendini çünkü çok iyi ifade edebilen bir çocuk olduğu için bunu da başarabileceğine inanıyorum.
Şimdi biz Aleyna'nın birçok şeyi becerdiğini biliyoruz. Bunu tüm Türkiye biliyor. Peki ben Aleyna'nın biraz bilinmeyenlerinden bahsedelim istiyorum. Beceremediği şeyler nelerdir?
Ee, düzen.
Evet, <laughs> düzen.
Düzen. Ee, odamızda hiçbir eşya yerinde değildir mesela. Genelde odanın ortasındadır. Ee, bu konuda e, el becerisi olarak maalesef böyle bir yeteneği yok bizim kızımızın.
Hemen burada.
Öyle deme, çok düzenli. Onu gere- şey, dolaba gerek duymuyor ki. Her şeyi böyle koyuyor her yere. Böyle sıralıyor, diziyor. İstediği gibi. Çok düzenli aslında.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi düzensizlik de bir düzen <laughs> haline geliyor. O da öyle yapmış.
Evet, onu e, hatta toparladığım zaman odasını ağlıyor. Lütfen benim odamı toparlamayın. Ben böyle çok mutluyum. E, o yüzden e, girerken tereddütle giriyoruz odasına. Acaba toplasak mı diye.
Özel.
Peki hemen e, şunu sormak istiyorum. Sabahları tam saatinde kalkar mı? Ya da e, güzel yemek yapar mı? Ya da yatarken mutlaka yaptığı bir şey var mı? Atıyorum sü- süt içmek gibi. Biraz bilinmeyenlerinden bahsedelim Aleyna'nın.
Aleyna e, yatarken e, çok su tüket su tüketen bir çocuk. E, o yüzden e, damacana ile beraber e, odasında sürekli. E, senin bu konuda söylemek istediğin bir şey var mı?
Aynı odada mısınız?
Hayır, odalarımız farklı, bir de kötü tarafı o üst katta ve ben her seferinde suyu almak için üst kata çıkıyorum.
Bütün suyu odasına mı alıyor?
Evet.
Evet. Bir şişe değil, bütün şişeleri toplayıp odasına çıkıyor.
Horluyor mu peki abla?
Bazen o da çok derin uyuyorsa falan.
Hayda bakalım Aleyna ne söyleyeceksin bu konu hakkında?
Ama ama Aleyna çok güzel yemek yapar.
Aa.
Evet, hamur işlerinde oldukça başarılı Ee, ve sık sık e, bu kendisinin yönünü de bildiği için arkadaşlarını eve davet edip e, ikramlarda bulunur kendisi hazırlayarak.
Ev partileri yapar mı arkadaşlarıyla?
Mutfak yapıyor, yapıyor. Ee, çok da eğleniyor bu konuda. Özellikle yemek yaparken e, yalnız yemek yaptıktan sonra mutfağa girmeye korkuyor.
Peki hemen <laughs> bulaşıklardan mı?
E yani evet, her yerde e, bir dök- dökülmüş bir şeyler, eşyalar ama o dağınık mutfaktan inanılmaz lezzetli şeyler çıkıyor. Gerçekten bu konuda da iddialı Aleyna.
En iyi yaptığı şey nedir?
En iyi yaptığı şarkı söylemek tabii ki canım ilk olarak. Sonra resim yapmak. Tabii ben de güzel resim <laughs> yapıyorum. Başka başka her şeyi iyi yapıyor. Tek bir tek ya evet o da var.
Odasını dağıtma konusunda da çok başarılı.
Bir tek aslında düzenli tutuyor. Evet tutuyor. Onun da bir düzeni var. Onu söyleyecektim ama demek ki <laughs> evet bence çürük değilse gidip çekmecelerini karıştırıp bir meyveyi bulup yiyebilirsiniz mesela.
Tabii. Çekmecelerin içerisinde me- meyveler çıkabiliyor.
Peki abla kardeş en iyi yaptığınız ya da yapamadığınız şey ne? Anlaşamadığınız, böyle tartıştığınız.
Sabah uyandırmam kesinlikle çok böyle ne bileyim çok kızıyor. Beni odadan atıyor.
Kıyafetlerini giymesine izin veriyor mu? Giyer misin?
Evet zaten bedenlerimiz bile aynı. O kadar ince ki artık benimle aynı giyiniyor. Bazen aynı şeyleri giyiyoruz falan.
Peki senin de hayalin var mı böyle şarkı çıkartayım, albüm çıkartayım, ablam gibi?
Yok daha çok oyunculuk mesela ya da iç mimar, moda tasarımcılığı. Resim yapmayı ve oyunculuğu seviyorum daha çok.
Tabii böyle iki tane eee, güzel, başarılı kızın annesi olmak, son olarak neler söyleyeceksiniz kızlarınızla alakalı?
Ee, kızlarımla gurur duyuyorum. Ee, gerçekten çok becerikli, sanatsal yönleri gerçekten çok gelişmiş. Ee, onların da becerilerini <clears throat> göz önünde bulundurarak e, o yönde hep eğitim vermeye çalışıyorum. O yönde eğitim aldırtmaya çalışıyorum. Onları çok seviyorum.
Evet Aleyna, sunucumuz olduğun için şimdilik bu kadar da kesiyorum. <laughs> Çok şanslısın. Eee, iyi yayınlar diliyoruz.
Seni seviyorum kızım.
Ben de çok.